Merhabalar arkadaşlar. Sıfırdan başladığımız serinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like çok önemli. Abone değilseniz de olursanız çok sevinirim. Şimdi en son ben bugün bir tane Lef3 aldım. 3.2 milyona, 9 milyonda kredim oldu tekrardan. Çünkü klandan para aldım. Şunu bir Leonov'umuza takalım. Sonra oyuna girelim. Şunun yerine bir Lef3 daha takmış olacağız. Böylelikle 3 burada, 2 de burada, 5 tane Lef3'ümüz olmuş olacak. Şunu da şöyle takalım. Evet, güzel bir şekilde devam edeceğiz. Açık arttırmadan amacım yani 10 milyona yakın kredim var. Belki bir tane iris alabilirsem çok tatlı olur. 18 milyon basılmış, alamayız. Lef3'e de şimdi para vermeyelim. 3-4 milyon boşuna. Ya boşuna değil de vermeyelim. En son oyunu burada bırakmıştık. Umarım ölmem. Mayınların üstünden geçtim ama çok az bir canım kaldı. Skylab'i de geliştiriyorum bu arada ben. Öyle diyeyim. Evet, bir görevimiz Boss Simon kesmek bu arada. Onu ben şöyle halledeyim yavaştan. 4 oldu bu. Şunu da alırsam. Şimdi yeni görev alacağız. Yeni görevlere bakacağız. Bir de şu galaksi şeysi kaç oldu onu merak ediyorum. 131 olmuş. Not bad hoca. Şimdi günlük görevleri alalım. Bir tane bundan alalım. Abi bu çok zor ya. Ben bunu yapamam. Hiç uğraşamam bile yani. Bunu almayacağız. Ne yazık ki. Şimdi Lordakia'yı yapmayacağım. Bunu da şimdilik yapmayacağım. Bunu alalım. Sonra bunu alalım. Bakın bu uridium veriyor. Bu da Rezon haritası. Rezone'yi şimdilik boş vereceğiz. Sinyal yoku da boş vereceğiz. Geçmişin sırrını da boş vereceğiz. Şu neymiş? Ha, bunu da alalım. Bu da basit bir görev. Tamam, şimdi ilk görevimiz zaten Boss Simon buldukça keseceğiz. Simon'la başlayalım. Simon keseceğiz. Devo keseceğiz. Lordakia keseceğiz. O zaman 2-3'e gidebiliriz. 2-3'te yapalım bu görevleri. Daha mantıklı olur. Bu arada şu anda peti 47.500 gibi bir fiyata alabiliyoruz. Ya şunu bir daha gösterme şey yok muydu ya? Bir daha gösterme abi. Bir indirim katlayıcısı alıp daha da ucuza getirtebilir miyiz bilmiyorum. Ona da bir bakarız olmadı. Şimdi bizim bu map'te kesmemiz gereken bu tabii ki. Bunu her yerde kesmemiz gerekecek. Devo keseceğiz 2 tane ya da 3 tane, emin değilim. Boss Mordon bulursak Boss Mordon önemli. Öyle gidelim. Şu an Simon vesaire bulduğumu... Aha şuna gidelim. Bir kimse dalmadan ha. Bundan da lazım. Hangi görev? Şu görev için. Tamam. Bu görev için de Boss Mordon'umuzu da bulduk. Ambar nasıl ya? Dolu. Heh, şimdi aldı. Şunu da kesem. Tamam, bu arada artık Devo bitmiş. Mordon bitmiş. Mordon'u boşuna dalıyormuşum da. Şunu keselim yine de azıcık bıraktık. Simon var galiba. Tam emin değilim. Bakacağım şimdi. Devo kesin var.
Zaten boss Simon buraya gel. Lütfen sıkmayın. Lütfen sıkmayın ona. Tam da bu mal nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Bir tane daha spawn oldu ya onu kestikten sonra yanımda aşırı iyi. Tamam, Simon keseceğiz zaten. O salak. Abi bu yaratıklar mal. Vallahi mal. İki Lord'a 2'ye kalmış. 2 Devo kalmış. Boss Mordon'a ihtiyacımız yok. Şunu sıkalım. Şunu toplayalım. Şunları da öldürelim. Bu arada evet, roket atarsız hayat birazcık zor. Tamam, bitirdik bir görevimizi. Şimdi şuna saysın artık. Şunu da keselim hazır yanımızdayken. Bu arada bir görevimiz daha bitti. Hangisi bitti bilmiyorum. Bunları toplayalım. Galiba o devol olan bitirdik aynen. Şimdi Simon artı Boss Simon. Onun da 2-4'e gidelim. Biraz şu Agatus'a sıkayım dedim ya. Çok az sıktım. 4 türüdüm. Neyse şu içinden çıkanı alalım. Yani. Bu arada geldim yeni görevler almaya. Şu modern sanatı. Ha, bunu alamayalım. Alamayalım. Bunu da alalım. Valla birazcık sıkıntı olacak. O ne oğlum? Düşman geç. Terbiyem toplayı alalım. Başka da görev alamıyoruz. Akatus yanımda şu an. Niye buna kimse dalmıyor? Bu arada bunda bug var. Üzerine tıkladığınız zaman böyle yuvarlak şey gözükmüyor. Şimdi dur. Biz şu görevle başlayacağız. Daha bakın biri Agatus'a sıkmış. Biz de az bir şey sıkalım. Bunu niye bıraktılar ya sıkıp? Öleceğim şimdi. İyi öldürdüm ve 370 ürünüm geldi. Oo bayağı iyi. İçinden çıkan da güzel. Bir görev de tamamladık. İçinden ne çıktı onun Akik Yongası dışında? Göremedim neyse. Mordon'umuz yok galiba. Bol bol Simon keseceğiz. Bu arada bu görevden yeşil ganimet kutusu gelecek. Onu bugün açarız. Zeus parçası ve muhabbeti için. Bir de belki içinden daha güzel bir ödül alabiliriz, bilmiyorum. Iris'te hala şey ne Iris? F3'te hala 3 milyonluk bir teklif var ama çok fazla şey yapasım yok. Hatta yapasım yok ona şu an. 3 milyon falan basma gibi bir niyetim yok. Şu an 11 milyon neredeyse kredimiz olmuş. O güzel oldu ama onu iyi kastık şu anda. Boss Simon da buluyoruz yine ya. Anam dur. Heh. Buna gidelim sonra. Galiba bir görev bitti, emin değilim ama Simon'la ilgili bir görev olabilir. Bir başarım daha aldık 10 levele ulaş diye. 10 levele de ulaştık zaten. Güzel abi. Çöpçülük de şu an güzel yapılıyor maplerde. Çünkü çok fazla bot oyuncu olduğu için. Çöpçülük şu an bizim ne işimize yarayacak? Biliyorsunuz ben lazerlere vesaire güncelleme bastırıyorum. Labor CPU aldık zaten. O işimize yarıyor. O güzel oluyor. Şöyle bakın 430 atış birikmiş. Bu tabi kesilen yaratığın içeriğine daha da bağlı. Hani İyi de boss Simon bulabiliyorum şu anda. Yani map'te çok oyuncu olduğu için herhalde ona göre spawn şansı da artıyor. O bir görev daha bitirmiş olduk. Bu arada bir görev aldım. Düşman oyuncu yok et diye burada bir tane kardeşimiz duruyor. Oyundan mı çıkmış, düşmüş mü, ne yapmış bilmiyorum. Kusura bakma bu görevi yapmak için dostum. Evet, <laughs> görevimizi tamamlamış olduk. Bir şekilde hallettik. Bir görev daha tamamladık. Şimdi yeşil ganimet açabiliriz bir tane. Onun dışında görev alalım. Yine Simon artı boss Simon kesmeye devam edeceğiz. Hiç non-stop hocam. Hadi bir de şunu açalım. 2-4 benim sevdiğim bir harita kutu açmak için. Ama lütfen. Aa, kötü değil. Kötü değil, evet. Şimdi bayağı bir güzel görev aldım. Yani güzelden kastım. Bayağı bir Devo keseceğiz. Simon keseceğiz. Bir de ben galiba 3.2 milyona bir tane F3 daha almaya çalışacağım. Şu an tabii F3'e yatırım ne kadar mantıklı diye sormayın. Mantıklı ki yapıyorum. Eğer planlarım doğru ilerlerse bu bölümde mavi sıkmaya başlayabiliriz. Yani o F3 almam gerekecek. Başka? Ya 6 tane olacak galiba o F3'ü alırsam ya. Lan dur ya. Tamam, bu arada teklifi verdim. Lan buna niye tıkladım ya? Neyse keselim bari. Galiba aldık yani, para geri gelmedi henüz ama bilmiyorum. Bu arada 1000 tane bundan alacağım 1,5 milyona. Çünkü gerçekten işimize yarayacak şimdi. Allah'ım. Agatus buldum burada bir tane. Bir eleman dalıyor, ben de dalayım dedim. Yani 9 ödüm falan verdi. 10 yongamızı aldık. Az çok demeyelim, toplayalım arkadaşlar. Bayağı bir yaratık kesiyorum şu an. Boss Simon, Simon muydu? Aynen, Simon bile kestik. Şimdi bir tane Devo buldum. Devo'yu kesiyorum. Şöyle Simon'lar etrafta bayağı bir var. Çünkü oyuncular bot oldukları için etraflarına yaratık çekiyorlar. Etrafta gezinirlerken de sıkmıyor birçoğu. Spinel sadece şu an kesiyorlar. Onlar da bize yar oluyor. Bize kalıyorlar. Ve güzel oluyor yani. Benim işime yarıyor. Bir Agatus daha şu an var. Ona da sıkıyorum şu an. Niye bilmiyorum. Ama bunun sebebi olmaz. Sıkalım, hem belki 3-5 bir şeyler alırız biliyorsunuz. Az çok demeden boş geçmeyelim. Yani 22 iridium birazcık da şey verdi. Kredi. Devo bulamıyorum ya bu arada. Çok az var yani. Aslında şu an bir iki tane daha şey alabilirim diye düşünmekteyim. Flux. Çünkü birazcık daha hasarımız artsın. 400 de 800 bin vereceğiz şimdi. 1.2 milyona şöyle almış bulunduk. Tamam hocam, aldık. Heh, geldi bakın. <clears throat> Birazcık daha hasarımızı arttıralım. Hani bu arada açık arttırmadan gelen eşya birazcık geç geliyor. Yarım saat falan gecikmeli oluyorlar. Hani krediyi de aynı şekilde öyle yolluyorlar.
O gelse şu an güzel olur. Hani takarız, şey yaparız en azından. Şimdi bakın gelmiş mi gösterelim. Yok, gelmemiş. Şimdi droidlere girelim. Bir tane bundan takalım. Değil mi? Yani takabileceğimiz en iyi lazer bunlar çünkü. Evet, full takmış bulunduk. Gemidekileri değiştirmek istemiyorum açıkçası. Kalsın böyle. Aynen. 1 ve 2'de de takılı zaten. Gemi yükseltmemiz yok. Bunlarımız var. Tamam. Yeniden başla diyebiliriz. Bakın şu an bir tane de LF3 birleştirebiliyoruz. Hatta iki tane LF3 birleştirebiliyoruz. Yani bunlar iris için kullanılıyor muydu? Emin değilim. Bir bakalım droidlere gelelim. Iris yok. Iris için bunlar kullanılmıyor. Ama yapılabilir. Bu arada şakasız yapılabilecek bir şey bu. Yapılmayacak bir şey değil şunlar. İki tane. Değil mi? İki tane yapılabiliyor. İki bundan var. Neyse bakacağız. Bakacağız. Hatta bir şey değil mi? Yapalım. Neyi bekliyoruz ki? İnşa et. Yani nano çanta. Şu bana nereden geldi bilmiyorum ama bir yerden gelmiş yani bir şekilde. Şunu topla de. Şunu da inşa et. Tamam. 2 LF3 daha almış olduk böylelikle. Çok iyi oldu. Şimdi onları da takalım o zaman yeniden. Hangar zaten açıkmış. Hatta artık mavi sıkalım arkadaşlar. Çünkü özledim. Mavi sıkmayı özledim. Bu arada artık şöyle bir şeyimiz oldu. Full LF3 gemi ve droidlerde de en kötü LF2'miz var. Güzel oldu. Hasarımız iyi bir artış olacak yani hasarımızda. Bu arada bir tane daha LF3'ümüz gelecek. Bu kadar LF3 biriktirmemin sebebi Goliath'a vesaire geçeceğiz ileride. Tabii Zeta kapısı vesaire yaparken. Şimdi bakalım mavi nasıl oluyor. Abi mavi sıkıyoruz. Çok güzel. Çok özlemişim ya şu mavi sıkmayı. Hani ciddi anlamda o efekt hoş. Bayağı hoşuma gidiyor. Bakın şöyle devo vururken daha fazla sıkacağımız için daha iyi görebilirsiniz hasarımızı, şeyimizi, mavi lazerimizi. Hasarım 3500 falan oldu. 3900 falan hatta. Şimdi şu bendeki fluxlar da birkaç level atladıklarında etkileri çok daha fazla olacak derken seni kaçırmaya lan dur neye bas. Görevi de bitirmiş olduk bu arada. Simon kesme görevini. Tamam, 5 tane Simon, 2 tane, bir tane de bunun dışında Devo kaldı. İyi ilerliyoruz. Bu görevleri bitirdikten sonra zaten videoyu sonlandırırız. Zaten Devo'yu burada halledersek 2-4'te görev kulesine gidene kadar Simon'ları da halledeceğimi düşünüyorum. Evet, görevi bitirdik. Şimdi ilerliyoruz. Ah be, boss Simon var ama işimize yaramıyor şu an. Abi bir dakika. Evet, son Simon'umuzu da... Lan oğlum mal mısın nereye? Evet, bunu da halletmiş bulunduk. Şöyle geçelim. Evet, bu videonun da sonuna geliyoruz artık. 10 level olduk. Güzel bir iridium miktarımız var. 31.712 gibi. Kredimiz de kötü değil. Aldığımız şeylere göre 2 tane Ref 3 aldım. 2 tane de birleştirden yaptım. 4 tane Ref 3 aldık bu bölümde.
İki flax aldık. Iris'e daha var. Şöyle diyeyim hatta, nasıl diyeyim size. Yani belli bir seviyeye geldikten sonra artık hani yüksek haritalarda kasılacağımız için Talon'dur, Lokum'dur vesaire onlardan çok güzel krediler kasacağız. Ve öylelikle çok daha basit irisler alabiliyor olacağız. 15 milyon basacağız, 30 milyon basacağız, bir anda böyle full toplayacağız. O yüzden çok da şu an iris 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 diye bir kafamızı yormaya gerek yok diyorum. Ve bu videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.